böyle Türkiye'de yaptığı saldırılara rağmen de bu böyle sürdü. Ama şimdi bıçak kemiğe dayanmış gözüküyor. Türkiye, Türkiye kamuoyu ne kadar IŞİD'i muhatap almamak için ısrar ederse, IŞİD de tam tersine o kadar e, üstüne üstüne gidiyor ve bunun giderek artacağını tahmin ediyorum. Dün akşamki propaganda yayınları ki birkaç tane birden e, hayata geçirdiler. Bir elbap operasyonuna yönelik, bir de Ellerindeki askerlere, e, rehin tuttukları, esir tuttukları askerlere yönelik e, ve burada, buralarda da tam bir e, üslup olarak vesaire tam bir e, hakaret edici, aşağılayıcı tutumlar takınabildiler. Ve e, ne kadar görmek istemese istemesin Türkiye kamuoyu, IŞİD Türkiye'yi kendine bir savaş alanı olarak seçmiş durumda ve bu savaşı sürdürme niyetinde, Türkiye'nin hala bu savaşı tam olarak kabullenmek istemediğini görüyoruz. Şu ana kadar IŞİD'e karşı yapılan, Türkiye'de yapılan e, polis operasyonlarının zayıflığı, e, kamuoyunun IŞİD saldırılarına, IŞİD katliamlarına yönelik gösterdiği ilgisizlik, kayıtsızlık, bütün bunları bize gösteriyordu. Ee, bu saatten sonra dünden itibaren bunun değişebileceği gibi bir durum var. Ee, zararın neresinden dönülse kardır diyelim.